Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün sizlere altmış binlik kazanımızın e, yine ölçülerini ve kullanım şeklinde birazcık nasıl kullanılır onları anlatmaya ve göstermeye çalışacağım. E, yine kazanımızın her zaman olduğu gibi e, boydan başlıyoruz. Boy ölçüsünden altmış binlik manuel kazanımızın. Burada altmış binlik kazanımızın manuel e, altmış binlik yüz altmış yedi santim pano dahil. Yine kazanımızın önden arkaya maşon dahil seksen santim önden arkaya derinlik ve sağdan sola kazanımızın altmış binlik manuel kazanımızın sağdan sola genişliği altmış yedi santim ve ilave her zaman olduğu gibi bir kolumuz var. Artı dediğimiz gibi sekiz santimde kol ilave edin ki hani kapıdan bir yerden geçirken bu kazan nasıl geçer diye zorlanmayın, şaşırmayın, düşünmeyin. Yine ben kazanımızın yanma odası kapağını yine gösteriyorum sizlere. İçten içe otuz dört santim içten içe genişlik sağdan sola ve yükseklik otuz santim. Arkadaşlar sizlere dediğimiz gibi kazanımızın şu an ölçülerini tanıttım. Ve yine burada ben panoyla alakalı bazı bilgiler sizlere tanıtayım. Kazanımız dijital bir pano. Buradan açma kapama düğmesine, on off düğmesine basıyoruz, açıyoruz. Şu an açtık. Kazanımızın fanı çalıştı. Şu an sıcaklığına basıyoruz buradan sıcaklık düğmesine. Buradan derece çıktı göründüğü gibi. Ve buradan bu aşağı yukarı oklarla sıcaklığı istenen derecede düşürüp artırabiliyoruz rahat bir şekilde. Ve tekrar üzerine basıyoruz. Yine onayladık. Sıcaklık derecesini yapmış olduk. Şu anki ortam sıcaklığı burada yirmi beş dereceymiş. Ekranda gözüken derece ortam sıcaklığı. Burada biz tekrar fan hız ayarımızı yapacağız. Fan hız ayarı altıymış. Biz bunu düşürelim. Yine bastık fan hız ayarı düğmesine. Tekrar bu şekilde fanın da sesi değişiyor. Düşürdük. Sıfıra da indirebiliyorsunuz ve bire resetledik. Şu an tekrar okeyledim. Fan hız ayarını bire almış olduk. Ve yine ben size e, ekranımızdan yine bahsetmeye de devam edeceğim panomuzda. Yine kazanımız altmış binlik manuel kazanımızın ekranda menüye girerek de sirkülasyon pompasını yirmi beş dereceden başlayıp kırk dereceye kadar sirkülasyon pompasını açıp kapamasını sağlayabilirsiniz. Yani mesela kırk dereceye geldiği zaman açar, kırk derecenin altına düştüğü zaman kapatır. Böyle bir özellik var ekran panomuzda. Onu bu sene kazanımızda, panomuzda dizayn ettik ve insanlar gerçekten bundan dolayı bayağı bir memnunlar. Yani istediği derecede pompayı çalıştırmak insanlara daha ekonomik yakıt ve elektrikte e, faydalar sağlayabiliyor. Ve yine kazanımızı biz sizlere yine tanıtmaya devam ediyorum. Ee, arkadaşlar kazanımız altmış binlik manuel kazan. Kazanımız beş plaka, özür dilerim dört plaka, beş geçişli bir kazan. Dolayısıyla burada ben size yine göstereyim kazanımızın pano, bafurlarını, plakalarını. Burada yine bir plakamız var. Onun üstünde tekrar bir plakamız var mevcut. Tekrar bir de bu şekilde dört tane plakamız var. Arkadaşlar bu plakaların içi ne işe yarar diye düşünecek olursanız, tabii ki bu plakaların içerisinde yancılarla birlikte su var. Yanan alev ne yapıyor burada? Ne yapıyor? İlk önce yancılardaki suyu ısıtıyor. Alev bacaya doğru giderken zikzaklı su plakaları arasında bunlara bafur diyoruz mühendislik anlamında. Ee, bu bafurların plakaların arasında beş sefer dolaştığı için bacaya giden ısıyı tamamen kazan içerisindeki suya yansıtıyoruz. Bu sayede bacada ısı kaybı olmuyor. Bundan dolayı daha az yakıtla daha uzun süre ısınabiliyoruz ve daha hızlı kazan ısıtma sağlıyor. Yani bacada ısı kaybı olmadığı için bacadan kaçacak olan ısıyı enerjiye çeviriyor kazan. Bu sayede kazanın ısıtması da daha erken, hızlı oluşuyor. Yine kazanımızın ızgara sisteminden bahsedeyim arkadaşlar. Izgara sistemimiz e, yine her zaman anlattığımız gibi hem eleme hem boşaltma özelliğine sahip. Yani piyasada şunu gördüm ben. Birçok kazanın ızgarası sadece boşaltma yapabiliyor, eleme yapamıyor. Bu da ne yapıyor? Vatandaş kazanı soba gibi kullanıyor mesela. Sobayı ne yapıyor vatandaş? Sabah dolduruyor, akşama geçiyor, tekrar kovayı, yeni kovayı kayıtlar, tekrar yakıyor. Tabii burada ne yapıyor? Vatandaş yoruluyor, kovayı getir götür falan ama sobada öyle değil. Tabii soba soğuduğu zaman bütün ev soğuyor. Yani kazandaki yakıt geçecek olursa. Bu da yenikten bir yanma başlattığı için ev soğuyor. Tabii o evi tekrar bir diğer ısıtmaya çalıştığı için, o suyu ısıtıp tekrar evi ısıtmaya çalıştığı için kazanın yakıtı ne yapıyor? Belki misliyle artıyor. Bu sayede kazanın sönme ve yanma esnasında ikinci bir enerji zordan altına yatıyor kazan. Bizim kazanımızda ise yani bu eleme kazan yaptığımız için mesela şimdi kazan yanıyor, yakıt geçmeden buyurun. Bu şekilde şunu kapatalım şöyle.
Bu şekilde eleme yaptığımız için ne yapıyor? Küller aşağıya eleniyor. Üzerinde yanmadık kor ve kömürler kalıyor. Bunun üzerine mevcut külleri eledikten sonra mevcut yakıtı arkaya böyle itiyoruz. Ön tarafa yakıt ilavesi yaparaktan kazanı hiç söndürmeden yanmayı devam ettirebiliyoruz. Şayet yakıt geçecek olursa bu şekilde de tamamen bu şekilde devirerekten ne yapıyoruz? Bu şekilde boşaltıyoruz. O zaman yenikten e, kayıtlayıp yakıyoruz. Arkadaşlar yine ben sizlere kömürden bahsettim, yani kış boyu kazanı söndürmeden nasıl yanmayı devam ettirebiliriz onu anlatmaya çalıştım. Yine her zaman odundan bahsediyorum bu e, tanıtımlarda en çok, çünkü muzdarip olduğumuz konulardan bir tanesi kazanı hatalı kullanım şekli. Sizlere odun kullanırken <coughs> tavsiyem, yani ateş canlı iken istediğiniz irilikte, istediğiniz büyüklükte odunları atabilirsiniz. Ama ateş geçmek üzere iken iri odunları atmanızı tavsiye etmiyorum. E, kıymık dediğimiz kırık parçalarla geçmek üzere olan ateşin üzerine yakıt ilavesi yaparsınız, ateşi harlandırırsınız. Ateş canlandıktan sonra dediğimiz gibi yine iri, ıslak, kuru, yaş, çamurlu hiç fark etmez. Her tür odunu atıp yanmayı, ısınmayı sağlayabilirsiniz. Sizlere yine bugün iyi günler diliyorum. Mutlu, huzurlu kışlar geçirmenizi diliyorum. Mutlu hayat yaşamanızı diliyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler, iyi işler. Hoşça kalın.